Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün değişik bir video izleyeceksiniz. Siren Kafa. Siren Kafa'nın P C versiyonu çıkmış. Bir deneyim dedim abi. Normalde mobilde benim oğlanlar da oynuyormuş. Biraz korku oynuyormuş herhalde. Eğer Siren Kafa'dan korkuyorsanız videoyu terk edebilirsiniz. Yok, izlemek ve korku da olsa ben eğlenirim diyorsanız like butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan bir start game diyelim. Amacımız ne bilmiyorum abi. Ne söyleyeyim? Bunun sanırım Türkçesi yok. Tabii ki Türkçesi yok. Abi continue diyelim. Türkçemiz yok. Amacımızın ne olduğunu bilmiyorum. Yalnız başlangıcımız çok gıcıktı. Burada malzemeler var. Abi bunlar ne işe yarayacak? Gençler bunlar ne işe yarayacak? Oo, ben bunların hepsini tek tek alacak mıyım? İçeri mi taşıyacağım acaba? Abi, korku oyunlarında da çok iyi değilimdir ha. Ee, kalmadı bir şey. Şu büyük çantadan başlayayım. Herhalde şuraya taşıyacağım. Bunda şey açıyoruz. Tamam. Where is everyone? The power off. Güç kesilmiş. Abi bırak şunu. Bu ne diyor? Ha. Gençler. İngilizcen yoksa sıkıntı büyük. Neyse duydum. Abi bak buralarda da var. I like pasta. Pastayı severim. Tamam güzel. It is a converted. Bir tek onu anladım. Sen pizza mı yedin falan pişman. dört tekrar pastayı severim. Pastamı yeme diyor. Tamam abi, pastan senin olsun. Hayır, burada elektrik kes. Biz güvenlik miyiz? Ha, güven şey bu yeri bura. I need start the generator before. Ha, jeneratörü çalıştır diyor. Jeneratör yokmuş. My pro... Yalnız ürkütücü bir şeyi var. Arkadaşlar. Her yerde notlar var abi. Ney bunlar? Abi kaldır. Oo, ışık, ışıksız hiçbir şey yapamayız. Ha bak burada da var. Geçirdiği günler. Relay ve ben. Tamam. Mesela bu kutu ne? Boş kutu mu? Abi tüp, kutu. Sanırım burada bir şey yok.
Şimdi amacımız ne? Amacımızı bir öğrensek. Ha, şurada bir yer var. Araba var. Sesler acayip ürkütücü yalnız. Mobilde nasıl bilmiyorum. Mobili hiç görmedim ama. Bozuk bir arabamız var. Burada yine boş kutular var abi. Anahtar. Bunlar herhalde repair log. Tamir şeyi diyor abi. Tamam. Parçalarımız. Biz o zaman bu arabayı mı tamir edeceğiz? Ha, evet. Arkadaşlar. Eksik olan parçalar var. Normalde total yapılacak listesi yapmış. İlk üçünü yapmış. Ee, son üçünü de biz yapacağız. Şey bulacağız. Vel, tekerlek, jant. Yeni bir akü bulacağız. Ve gaz koyup test edeceğiz. Seni şuraya tekrar asabiliyor muyum? Tekrar atsana şunu. Abi. Anahtar, batarya, gaz. Anahtar, batarya, gaz. Biz bunları bulacağız. Nasıl bulacağız? Nereden bulacağız? Bunlar yağlar falan. He, şeyde bu. Ha dur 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 dur. Bak şurada şey var. Bir saniye. Sen değil, arabadan atmıştım. Arabadan atmıştım. Fuse. Demek ki sigorta abi. Oraya sigortayı koyup bence orayı çalıştıracağım. Onu çalıştırdıktan sonra da adamla işimiz başlıyor. Şu abi. Gel bakayım. Bak. Bizim siren kafa gelmeye başlayacak bence onu çalıştırınca. Ondan sonra ben bu eksikleri yapacağım. Ama nereden yapacağım? Sizler bir durun abi. Koy bunu. Aynen öyle. Bak jeneratörü çalıştırdık. Şimdi içeri gidip onu çalıştıracağız. Neredeydi o? Buradaydı. Ee, niye çalışmıyor? Heh. Gördünüz mü? Siren kafanın sesi geldi. Elektriği verdik. O da can... Oh God was that? O ne lan? Araba uçtu.
Abi araba uçtu. Adam buralarda o zaman. Bunlar işimize yarayacak mı? Çıkarttık. Ama işimize yarayacak mı? Gerçi sanırım bir tek sigorta. Kutular mutular buraya geldi. Bak kapı şeyi falan. Ha, bunlar işimize yaramayacak. Şurada bir ışıklı ev var. Büyük ihtimal oraya gideceğiz biz o zaman. Şöyle bir de etrafa bakalım. Ben bu oyunu çok oynamayabilirim. Oyun hakkında bildiğiniz varsa bana yazın. Oğlum ben parça arayacağım. Ormanda parça arayacağım. He, çok koşma diyor. Staminen gitmesin. Yellow train. Keep dog on leash. Bu taraf. Sesi duyuyor musunuz? İnşallah senin sesindir. Ben var ya bu korku oyunlarını hiç beceremiyorum abi ya. Beceremiyorum derken korkuyorum, bilmiyorum sebep nedir ama korkuyorum. Abi orada dumanlı bir bölge var. Şurada ışık var. Teker, benzin, akü. Abi bulacağımız şeyler. Teker, benzin, akü. Ses kötü geldi. Ben şunun içine bir girebiliyor muyum? Lan oğlum kapat kapıyı kapat. Aa, benzini buldum. Bir saniye sen şurada kal. Den o hiç umurumda değilsin. Arabana gaz mı arıyorum, benzin mi arıyorum? Beni hiç ilgilendirmez abi. Şu an ben eve doğru koşmak istiyorum. Ses geliyor. Beni burada görmez. Beni burada görmez. Sessiz olun. Siren kafa siren çalıyor abi. Koşayım mı? Ayak sesi de var ama. Allah karşımda ya. Karşımda oğlum. Gir içeri. İçeri giremiyorum. İçeri giremiyorum. İçeri giremiyorum. Nereye gitti lan o? Nereye gitti o? Abi içeri giremiyorum. Ötüyor. Ben titriyorum. Abi görmüyorum ki. Görmüyorum ki. Şurası. Bas abi bas. Arkana, arkama bile bakmayacağım. Bas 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 bas. Yok değil mi? Aha araba burada. Çalıyor, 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 çalıyor. Yakında değilsindir. Oğlum koş, eve geldik ya. Arkana ne bakıyorsun? Koş.
Çok öttü, çok öttü. Nereden geliyor ses? Çok öttü abi. Görmüyorum ki adam, sesini duyuyorum, kendini görmüyorum ya. Benzini koyduk. Aa, burada şeylerimiz var ya. Abi bak burada şeyler var. Gideceğimiz yerler var. Bizim olduğumuz yer şurası. İstasyon. Biz şimdi Yellow'un oraya gittik. Oradan şey ettik. Orada işimiz bitti. Benzini falan bulduk. O zaman biz şu arkadaki üçlüye gitmemiz lazım. Bir de şurada barn var. Barn'a da gidebiliriz. Hmm. Biz tabii buradan gittik. Oradan sağa döndük. Toprak yoldan bitiyor. Şurada barn var. Tam arkamızda. Şu ikisinin ardığı kart. Şurada barn diye bir yer var. Bir de arkada üçlü var. Ben şu soldaki... Şurada ne yazıyor abi? Read you take back to... Anlamıyorum. Ben soldaki ormanın içine gideyim. Bir orayı kontrol edeyim. Abi adam buralarda bir yerde ya. Ama ben görmüyorum. Şurada bir yerde abi. Şöyle gidiyoruz. Işık var mıdır? Vardır inşallah ya. Sonuçta kontrol edeceğimiz ev değil mi? Ben ışıkla mı gitsem daha iyi, ışıksız mı gitsem daha iyi? Ses geliyor. Ses geliyor. Buralar titriyor ama. Probably titriyor abi, titriyor. Kaç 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 kaç. Titrediği zaman kaç. Eve doğru kaç. Hiç bakma arkana. Bak titreme gitti, gördünüz mü oradaki? Orada titriyordu. Orada adam mı? Adam sensin değil mi lan? Yok oğlum, nerede bu ya? Ben niye titriyorum oğlum? Allah'ım yarabbim. Abi bir daha kontrol edeceğim. Koşmuyordu abi, koşsana. Zıplama yok, koşma yok, hiçbir şey yok. Yolu, yolu yok ki abi. Ormanın içinde diyor. Bir dur, bir dur, bir dur. Bir dur. Abi şunu şimdilik durdurabiliyor muyum ya? Şunu durdurabiliyor muyum? Çok ses yapıyor. Bırak şunu. Şimdi biz buradan gittik. Yellow Trail diyordu. Burayı takip ettik. Şuradaki şeyden şuraya baktık. Abi o zaman bizim arka tarafa gitmemiz lazım. Arka taraf tam şu ikisine sırtına verdiğinde şurada.
Şurada ev mi var? Yok. Bana öyle geliyor. Şu ikisine sırtımı ver. Ben gidiyorum abi. Bağırsın dursun. Orada titrediğine göre o oralardaysa ben buralardan eve doğru giderim. Tam sırtımı verdim. Bak karşıda bir kulübe gibi bir şey gördüm ben. Eğer o ilk gittiğimiz yer değilse. Gördünüz mü? Bilmiyorum ama. Gerçi ışık gelmiyor. Bizim ilk gittiğimiz kulübede ışık yanıyordu. Ev, ev, evet, evet, ev. Şuradaki eve gidiyoruz. Oğlum sakın. Sakın oğlum. Koş oğlum. Koş. Koş, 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 koş. Run. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ses geliyor ama yetişiriz biz o eve. Abi bakmaya, bakmaya korkuyorum ya. Ananı satayım. Ananı satayım. Geldi. Tekeri buldum ama geldi. Tekeri elime almayacağım. Abi biz ne arıyorduk? Teker, akü arıyorduk. Akü buralarda var mı? Akü yok abi. Bak araba parçaları var. Egzoz falan. Yalnızca teker var. Demek ki akü başka bir yerde. Did you need gaz? Gazı bulduktan sonra zaten boş ver ya. Adam her yere not yazmış da işte İngilizcenin iyi olması lazım. Ben alıp bak ötmeye başladı. Durmaksızın koşmak istiyorum. Bas abi bas. Koşamıyorum, ağır geliyorum. Bana mı diyorsun? Bana mı diyorsun? Bana mı diyorsun? Gelme, bana mı diyorsun? Gelme. Gelme bak, bana mı diyorsun? Gelme. Az kaldı, koşmuyor abi. Ananı satayım. Ananı satayım. Lan oğlum sesini duyuyorum da neredesin sen? Görmüyorum ki abi. Lan çok da yakınımdan geliyor abi. Gördüm burada. Gördüm gördüm. Gördüm ama o gelmeye ben yetişirim eve. Koşmuyor değil mi o? Kaybettim. Kaybettim. Görmüyorum.
Yürü git lan. Al abi al. Batarya. Şimdi bak burayı aldık. Üstü şurayı aldık. Arkalarda. Arkada üç tane yer var. Abi çıkınca şuradan şöyle gittiğimizde bence oraya ulaşacağız. Bir bat bir bataryamız kaldı. Şöyle gittiğimizde eve ulaşacağımızı düşünüyorum. Tahminim o yönde. Dibimde mi ne lan? Ananı satayım. Abi yönümü de kaybettim. Ne tarafa gidiyorum? Adam geldi mi? Vallahi yönümü de kaybettim. Gittiğim yönü de kaybettim. Aha adam orada. Adam çalıyor. Çalıyor. Sakin ol. Sakin ol Nuri. O sana bir şey yapamaz. Sakin ol. Ne oldu? Bir şey oldu. I am need for away. Ne dedi lan? Ne diyor oğlum orada? Haritanın sonuna mı geldik? Sanırım öldük ya. Ha burada gel öldür gel. Gel. Gel gel gel. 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 Kes lan. Vallahi şimdi elimdekiyle sana bir dalarım. Terbiyesiz köpek. Bak sinyal de veriyorum. Defol git.
One, two, five, twenty-six, hundred seven.
Ne diyorsun oğlum salak. Gerizekalı. Aha burada buldum. Burada buldum. İlk kulübeyi buldum ama ilk kulübe mi ikinci kulübe mi bilmiyorum. <laughs> Abi tamam. Bak burada diyor ki gördün mü diyor. Tamam gördük abi. Boş ver. İlginç tamam. Oğlum. Burada şey yok ama. Aa silah mermisi. Silah mermisi var. Ama alamıyoruz. Ama alamıyoruz. Şimdi sağa mı gideceğiz, sola mı gideceğiz? Ben nereye geldim? Hmm. Abi ortaya mı geldim? En sola mı geldim? En sağa mı geldim? Bilmiyorum ki. Ben şuradan kaptırıyorum o zaman. Sol taraftan doğru. İlk girdiğimi, ilk yeri bulduğumu düşünerek soldan kaptırıyorum.
Şurada da var. Bura benim ev mi? İnşallah değildir. Benim evin olduğu yere benziyor. İstasyon olduğu yere. Ananı satayım, hemen arkamda. Hemen arkamda. Hemen arkamda. İstasyonda. Aha burada. Gel. Gel. Tıt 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 tıt. Koş oğlum, koş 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 koş. Koş. Run. Koş. Aşağı eşek. Oğlum eve geldim bak, git. Bak evime geldim, git. Giremezsin buraya. Buraya giremezsin. Buraya giremezsin abi. Ananı avradını. En soldaki yere gelmişiz gençlik. Neyse bugünlük bu kadar diyelim. Bir akümüz kaldı. Akü içinde o iki yere buluruz. Oyuna ilgili bildiklerinizi yazın. Başka bölümleri var mı onu da bilmiyorum ha. Öylesine açtım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.